Merhabalar. Mis gibi yemek tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu ev yapımı puding tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için üç litre sütümüz var. Ben sütümü tencereme aldım. sekiz yemek kaşığı yani iki yüz gram kadar geliyor. Nişasta. Nişastamı ekliyorum. Ve iyicene karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Evet, ocağa aldım. Sürekli karıştıracağım kaynayana dek. Sürekli karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben miktarını biraz çok yaptım. üç litre sütle yaptım. Biz biraz kalabalık bir aileyiz. Ve çok da seviyorlar pudingi. O yüzden siz isterseniz daha küçük ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Evet, pudingim kaynama noktasına geldi. Şimdi şekerimi ekleyeceğim. üç su bardağı toz şekerim var. Siz şekerli seviyorsanız miktarı arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Tadına bakarsınız. O şekilde ayarlarsınız. Ben üç su bardağı ekliyorum. Sade puding yapmak isterseniz hiç kakao koymayabilirsiniz. Ben şimdi bitter çikolata ekleyeceğim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Vanilya ekleyebilirsiniz. seksen gram bitter çikolata ekliyorum. Çikolatayla birlikte kakao da ekleyebilirsiniz veya sadece kakaolu da yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben bitter çikolata ekledim sadece. Rengi bana birazcık açık geldi pudingimin. O yüzden iki yemek kaşığı kakaoyu bir su bardağı su ile açtım. Bu şekilde. Şimdi onu sürekli karıştırarak ekleyeceğim.
Siz kakao eklemek istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ee, çikolata miktarını daha fazla koyabilirsiniz. Rengini koyu istiyorsanız. O şekilde de yapabilirsiniz. Aç. Dur. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Bayağı bir koyulaştı. Ama daha kaynamadı. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bakın. Şimdi bir iki dakika daha kaynatacağım. Ocaktan alacağım. Gördüğünüz gibi iyice fokurdamaya başladı. Artık ocaktan alıyorum pudingimi. Evet, gördüğünüz gibi ev yapımı çikolatalı pudinglerim servise hazır. Şimdi oda sıcaklığına gelmelerini bekleyeceğim. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. En az iki üç saat buzdolabında bekletmeniz gerek. Pudinglerim soğudu. Ben Hindistan cevizi ve çikolata rendesi ile süsledim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, hazırlarına kıyasla gerçekten çok daha lezzetli ve tam kıvam çikolatalı pudinglerim servise hazır. Görüyorsunuz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.